Bir tane padişah varmış. Bu padişah çok şımarıkmış. Bir gün saraya üç kişi getirmeleri için askerlere emir vermiş. Neyse askerler getirmişler üç kişiyi. Türk, Alman, bir de Rus. Padişah demiş ki, üçüne de mesleklerini sorun. Meslekleri neyse ona göre hadım edin demiş. Askerler tamam demiş. Alman'a sormuş, mesleğin ne? Alman oduncuyum demiş. Ve Alman'ı baltayla hadım etmişler. Sıra Rus'a gelmiş. Mesleğin ne? Terziyim demiş. Onu da makasla hadım etmişler. Bizim Türk'e gelmiş. Ama bizimki gülmekten yerlere yatıyor <laughs> falan filan filan derken asker diyor ki neden gülüyorsun? Biz seni hadım edeceğiz, korkmuyor musun? Bizimki de diyor ki ben diyor dondurmacıyım diyor. <laughs> Beni yalıya yalıya hadım edemezsiniz diyor. <laughs>